E estamos a treinar bem, estamos a ficar outra vez com a nossa boa preparação para fazermos uma boa segunda volta.
İkinci yarı hazırlıklarımız devam ediyor, iyi devam ediyor şu anda. Ara kısa olduğu için çok fazla yoğun bir idman programımız yok. Hafif idmanlar yapıyoruz genelde, maçlar yapıyoruz bildiğiniz gibi. İkinci yarı için elimizden geldiği kadar iyi hazırlanmaya çalışıyoruz.
Um acordo mútuo e vamos esperar para ver o que é que vai acontecer.
Kontratımı yenileme görüşmelerim kulüple hala devam ediyor. Henüz bir noktaya gelemedik, anlaşamadık yani kontrat yenileme konusunda. Önümüzdeki tarihlerde belli olacak. Herhangi bir ileriye yönelik kesin bir kararım yok. Dünya Kupası'ndan önce ya da sonra illa bir karar vereyim diye bir şey yok. Burada kalmak istiyorum, burada mutluyum. Ama şu anda henüz bir anlaşma sağlayamadık.
A Liga Turca que tem que decidir o que é que poderá fazer sobre isso. Nós só temos é que jogar.
Şimdi benim de önceden yaşamadığım bir pozisyondu. Fazla da yorum yapamayacağım. Değişik bir pozisyon. Futbolun içinde olmayan bir pozisyon. Maçın tekrar oynanması bizim için mutluluk verici. Bu maçı kazanıp 3 puanla ayrılmak istiyoruz. Bu bizim için çok önemli şu anda. Geri kalan kararları da tabii ki federasyon verir. Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği her karara saygılıyız.
A nossa segunda volta espero que seja melhor, espero que a gente esteja mais bem fisicamente. Penso que fizemos uma boa primeira volta, mas queremos fazer melhor uma segunda.
Şimdi dediğiniz gibi ilk yarıya çok iyi başladık ama Galatasaray maçında olan olaylar bizi gerçekten çok kötü etkiledi. Zaten kendi sahamızda oynamıyoruz. Bir de bunun üzerine seyircisiz oynamak, seyircisiz oynama cezası almak bizi daha da fazla etkiledi, negatif olarak etkiledi. Tek diyebileceğim şey ikinci yarı daha iyi olmak, hem fizik olarak hem mental olarak daha iyi bir ikinci yarı çıkarmak istiyoruz. İkinci yarı daha iyi olmak istiyorum kesinlikle. Gollerimle beraber takımıma yardımcı olmak istiyorum. En azından attığım gollerin sayılmasını istiyorum. Yani bazı gollerim geçerlilik kazanmadı.
E chegamos cada vez mais, mais, mais acima aos primeiros.
Çok fazla bir şey düşünmüyorum. Sevindirici olan tabii ki Kasımpaşa maçının bir daha oynanacak olması. O maçta alacağımız 3 puan benim attığım ve silinen gollerimden çok daha önemli. Sadece bu maça odaklanıyoruz şu anda. O maçı kazanıp 3 puan alıp takım olarak mutlu ayrılmak istiyoruz.
Levantar a cabeça e tentar lutar contra tudo e contra todos para conseguirmos os nossos objetivos.
Gerçeği söylemek gerekirse ben hayatımda görmediğim şeyler. Özellikle Kasımpaşa maçındaki futbolcuya karşı yapılan şiddetli bir davranış var. Genelde dünya üzerinde oluyor, seyircinin girdiği sahanın içine görebiliyoruz ama genelde sevgi gösterisi için giriyorlar. Futbolculara sarılıp onlara biraz daha yakın olmak için girebiliyor bazı seyirciler. Ama bu sefer olan tabii ki şiddet biraz sıra dışıydı. Bunları görmek istemiyoruz tabii ki biz futbolcu olarak. Ama sonuçta biz kendi işimizi yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz.
Com este treinador fico bastantes anos, porque é um bom treinador.
Şimdi Beşiktaş gibi yüksek düzey bir takımın, üst düzey bir takımın çok fazla teknik direktörü değiştirmesi tabii ki iyi bir şey değil. Ama olabiliyor, futbolun içinde olan şeyler, dünyanın her yerinde olan şeyler bunlar. Her gelen hoca kendi fikirleriyle, yeni hedeflerle geliyor. Bu da aslında bir bakıma pozitif bir şey. Artık tek dileğimiz şu andaki aktüel hocamızın uzun seneler devam etmesi.
E infelizmente tive muitas lesões seguidas o ano passado.
Ben bunu şanssızlık olarak değerlendiriyorum. Takımla bütün idmanları takımla yapıyorum zaten. Aynı idmanları yapıyoruz. Arkadaşlarımla olmayıp bende oluyorsa bence bir şanssızlıktır bu.
Foi uma mera brincadeira onde eu me senti bem a pôr o bigode.
Dediğiniz gibi ilk yarı iyi oldu benim için. İyi bir dönem oldu. İkinci yarı tabii ki bunun üstüne koymam lazım. Futbolcu olarak işimizi yapıyoruz, antrenman yapıyoruz, çalışıyoruz. En iyi derecede hazır olmaya çalışıyoruz maçlara. Onun dışında da bazen futbolcular arasında şakayla karışık da olsa bazen imaj değişiklikleri oluyor. Bu tarz bir imaj değişikliği yapmak istedim. Sadece bu küçük bir şakaydı.
A vontade muito de ganhar a bola, e então quando ganhou foi como se um peso grande tivesse saído do corpo dele.
Şimdi bence hak etti. Geçtiğimiz senelerde de hak ettiği seneler oldu ama kazanamamıştı. Çok eleştiriler oldu kendisine. Kendini beğenmiş suçladılar. Birçok birçok eleştiriler geldi. Önemli kişiler tarafından eleştiriler geldi. Dün bence gösterdi. Belki bazen kasıntı gibi durabilir ama tamamen onun kazanma arzusuna bağlı bu. Kazanma arzusu yüksek olunca, çok konsantre olunca insanlar bazen dışarıdan böyle gözükebilir. Kendini beğenmiş olmadığını dün gece sahnede altın topu alırken gösterdi zaten.
Simplesmente às vezes as coisas não correm como nós queremos.
Şimdi biz bir takımız. Her şeyin başında bir takımız. Takım olarak oynuyoruz. Kazandığımız maçları takım olarak kazanıyoruz. Kaybettiğimiz maçları takım olarak kaybediyoruz. Aslında çok da kötü bir tablo yok. Takımın içerisinde dengelerde oynamıyor. Zaten bildiğiniz gibi istatistik olarak en çok koşan takımlardan biriyiz. İkinci sıradaki takımla aramızda çok büyük puan farkları yok. Fenerbahçe ile aramızda biraz puan farkı açıldı. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe son dakikalarda Bayağı bir puan topladı. Yani biraz da şans da yanlarındaydı. Ama bizim takımımızda herkes kendi görevini yapıyor. Herkes birbiriyle bağlantıları iyi. Hem saha içi hem saha dışı. Takım olarak kompakt bir takımız. Bence eksik bir şey yok takımımızda.
Gostava de ter todos os jogadores estrelas, porque assim era muito mais fácil de manejar um plantel.
Bence büyük oyuncuları yönetmek her zaman daha kolaydır. Ne istediklerini çok çok daha iyi bilirler ve yaptıkları her şeyi bilinçli yaparlar. Sizin de dediğiniz gibi herhalde ya teknik direktöre ya yöneticilere sormak lazım bu soruyu. Ama ben teknik direktör olsaydım büyük oyuncularla çalışmayı tercih ederdim.